Evet, e, güzel bir hafta sonu dileklerimizle canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz? Mezitli ilçemizdeyiz. Ve Mezitli Belediye Başkanımız Ahmet Serkan Tuncer bugün hem muhtarlar aynı zamanda Mezitli esnafı ve vatandaşlarla e, bir araya geliyor kahvaltılı bir programda. Tabii program öncesi bir canlı yayın yapalım istedik. Başkanımızın Mezitli ile ilgili duygu düşüncelerini ekranlara taşımak istedik. E tabii ev sahibi olarak öncelikle e, Merkez Mahalle Muhtarımıza mikrofonu uzatmak istiyorum başkanım izninizle. Neler söylemek istersin? E, tabii başkan e, göreve geldiği andan itibaren e, halk buluşmasını her alanda gerçekleştiriyor. Gerek sahilde gerekse kırsalda.
Öncelikle başkanıma teşekkür etmek istiyorum. E, davetimizi kırmayıp bizi e, onurlandırdığı için. E, hem kırsal hem sahil alanda yaptığı çalışmalardan dolayı da başkanıma çok teşekkür ediyorum. Mezitli'miz için başkanımız, mahalleler için de bizler elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. E, en iyi hizmet e, Mezitli Belediyesi'nde Ahmet Serkan Tuncer'le olacaktır inşallah.
Evet başkanım, tabii bu tür buluşmalar, e, vatandaşlara dokunmalar gerçekten e, çok olumlu tepkilere neden oluyor. Neler söylersin?
Burada doğdum, burada büyüdüm. Ee, ilk göreve gelmeden şunu söyledim. Mezitli halkı mutluysa ben mutluyum. Mezitli halkı mutluysa Mezitli Belediyesi mutlu diyerekten bir yola çıktık. Biz e, mahalle mahalle gezerekten tabandaki muhtarımızla, halkımızla, vatandaşımızla, esnafımızla, çiftçimizle, köylümüzle hep birlikte olaraktan e, taleplerini dinleyerek her gün bir sofraya oturuyoruz. E, bugün de burayı düzenleyen e, değerli kardeşim Mez, e, Merkez Mahallesi Muhtarı Haluk'a teşekkür ediyorum. Biz halkın içinde büyüdük. Halkın içinde yürüdük, halkın içinde geliştik, halkın içinde bugünlere geldik. Biliyorsunuz en büyük oranla Mersin tarihinin en büyük oyuyla bu günlere geldik. Bunda sağcı solcu demeden, hiçbir etnik kimlik gözetmeden tüm halkımız bize değer verdi, sahip çıktı. Bizler de onlara sahip çıkmak adına her gün bir sofrada oturuyoruz. Her gün mahalledeyiz, her gün pazardayız, her gün sokaktayız, her gün esnafın yanındayız. Ve halkın taleplerini dinleyerekten onların isteğini kaydederek yerine getiriyoruz. Ee, biliyorsunuz bu son seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin çok kazanmasından dolayı bir tasarruf tedbiri olayı getirdiler. Ne kadar hükümetimiz engellemelerine rağmen biz hizmet etmek zorundayız. Bu bahanesi değil işin. Hizmet etmek de zorundayız, hizmet yapmak da zorundayız. O anlamda e, şunu söyleyeyim.
Değerli muhtarlarımızla, değerli esnaflarımızla, buradaki değerli vatandaşlarımızla bir olarak Mezitli'yi en güzel yerlere getireceğiz. Ee, kültürüyle, sanatıyla, park bahçesiyle, temizliğiyle, yol asfaltıyla, fen işleriyle en güzel bir marka kent haline getireceğiz. Ben burada değerli dostlarıma teşekkür ediyorum. Değerli muhtarıma teşekkür ediyorum. Değerli esnafımıza teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Ben onları çok seviyorum. Onlar da bizi sevdiğine inanıyorum. Tekrardan şunu söylemek istiyorum. Mezitli mutluysa Ahmet Serkan Tuncer mutlu. Mezitli'de yaşayan vatandaş mutluysa Mezitli Belediyesi mutlu. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Başkanım tabii e, Mezitli e, geniş bir coğrafya, e, en çok gelişen ilçemiz konumunda şu anda Mersin'e baktığımız zaman nüfusu da hayli fazlalaşıyor. E, neler söylemek istersiniz bu konuda?
Ya işimiz zor, evet. Ee, şimdi normalde resmiyette iki yüz otuz beş iki yüz kırk bin ama e, gayri resmi Suriyeliler ve yabancı e, uyruklu vatandaşlarımız da üç yüz elli bin nüfuslu bir kentiz. E, gelirler biliyorsunuz resmiyete göre geliyor. E, şimdi yazın normalde Fındıkpınarı e, ilçe yaylamızın nüfusu bin yüz, yazın yetmiş bin oluyor.
Yaylamız.
E, tabii yoruluyoruz e, ama hiçbir şey bunun bahanesi değil. Evelallah her şeyin üstesinden geliriz, e, güzel hizmetler yaparız.
Tabii bu arada sahillerimiz başkanım e, kamuya açık olması konusundaki gayretleriniz de var.
Tabii ki sahillerimizi şunu yaptık. E, biliyorsunuz sahil kenti bir yeriz. Yenişehir'e kadar denize girme olayı yok. Yenişehir'den sonra denize girme olayı Mezitli Belediye'mize, Mezitli sınırlarımızda başlıyor. Ee, sahillerimizi geçen dönem uyguladığımız ücretsiz şemsiye, şezlong, V C, duş olayını daha da şimdi büyütüyoruz. Ee, daha güzel hizmetler vereceğiz. Daha önce dediğim gibi sahillerde önceki dönemin e, ranta açtığı yerleri biz çıkarttık. Mahkeme kararıyla geri aldık. Ranta açılan yerleri biz halka açtık. Ücretsiz bir şekilde devam edeceğiz. Ee, her zaman şunu söyledim. Ee, Mezitli Belediyesi'nin yeri halkındır. Şahsın değildir. Halkın yerini halk kullanacak dedik ve tüm işgalcileri e, mahkeme kararıyla çıkarttık. Zaman zaman bu süreçte olan yerlerimiz var. Onları da bitireceğiz. Her zaman halkın olan yeri halka teslim edeceğiz.
Başkanım bu arada emeklilerin de yoğun olarak yaşadığı bir ilçe, Mezitli ilçemiz ve e, tabii e, lokanta, kent lokantası e, hizmet veriyor vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza. Bu konuda neler söylersiniz?
E, biliyorsunuz açtığımız kent lokantası merkezi bir yerde. Hem üniversite öğrencilerin, hem esnafın, hem vatandaşın, hem hastanelerin olduğu bir ortamda. Normalde ben bu kadar talep beklemiyordum. Ee, iyi ki orayı açmışız. E, tabii ki bu arada esnaflarımızı da düşünüyoruz. Esnaflarımıza da değer veriyoruz. Ee, onları kırmamak adına Güzel işler yapıyoruz. Ee, onları da rızasını alarak işler yaptık. Çünkü bir iş yaparken başka bir insanı üzmemeyi düşünüyoruz, mağdur etmemeyi düşünüyoruz. Ben onların rızasıyla orayı açtım, sordum. Ee, başkanım bize e, etkilemez, etkilemez dediler. Tamam dedim. Ee, bir güzel işler yaparken diğer insanları üzmemeyi düşünüyoruz. Emeklilerimiz konusunda zaten merkez bir emekli evimiz var. Ee, önümüzdeki aylar içinde Akdeniz Mahallesi'nde ve Menderes Mahallesi'nde ikinci ve üçüncü emekli evini açıyoruz. Daha sonra T C ve Davuttepe'de emekli evi açacağız. Ee, emeklilere yönelik bizim projelerimiz büyük. Biliyorsunuz altmış beş yaş üstü e, emeklilerimize ücretsiz bay bayan kuaför, ücretsiz gıda e, yardımı yapıyoruz. E, bunu zaten sosyal medyada bizi takip eden vatandaşlarımız biliyor. E, her zaman da yapacağız ve onlara destek olmaya çalışacağız. Bölüm bölüm e, giyim evleri yaptık. Bölüm bölüm ücretsiz çorba dağıtım yerleri yaptık. Bölüm bölüm ücretsiz kuaför hizmetleri verdik. Berber hizmetleri verdik. Ee, e, dezavantajlı mahallelerimizde özellikle çocuklarımıza İngilizce, e, öz, özür diliyorum, matematik ve fen ücretsiz eğitim verdik. Ee, bizim yaptığımız sosyal projeleri sadece belli bir mahallelerde sınırlamayıp kırk mahalleye eşit şekilde davrandık. Eşit şekilde davrandık. Biz dedik bir mahallenin belediye başkanı değiliz. Biz kırk mahallenin belediye başkanıyız. O anlamda kırk mahallemize eşit hizmet için mücadeleye devam ediyoruz. Ee, muhtarım mutlu musunuz bilmiyorum ama.
Başkanım, mutluyuz tabii. Memnunuz. Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Esnaf.
Başkanım, şu anda bizi kırsalda, merkezde izleyen, ekran başındaki vatandaşlarımıza sonuç olarak ne gibi bir mesaj verirsiniz?
Ya şunu biliyoruz. Köylünün dilini de biliyoruz, vatandaşın dilini de biliyoruz, çiftçinin de biliyoruz, esnafın da biliyoruz, gencin de biliyoruz, kadının da biliyoruz, emeklisini de biliyoruz. Bu kardeşlerine güvensin. Biz güzel işler yapacağız. Ne kadar hükümetin engellemelerine rağmen, ne kadar tasarruf tedbirlerine dayatmalarına rağmen biz hizmet yapmak zorundayız. Bu kardeşlerine inansın. Biz alma demeyi de biliriz, elma demeyi de biliriz. Biz hanımefendi demeyi de biliriz, teyze demeyi de biliriz, ebe demeyi de biliriz, abla demeyi de biliriz. Ben çünkü bu coğrafyada büyüdüm. Herkesin ne istediği taleplerini kendileri söylemeden biliyorum. Mahallenin biliyorum, çiftçinin biliyorum, köylünün biliyorum, emeklinin biliyorum, esnafın biliyorum, gencin biliyorum, kadının biliyorum. E, o anlamda bu kardeşlerine güvensinler. E, göç güde gide düzelir. Biz de e, gereken hizmetlerimizi zamanla daha fazlasını yaparak bu mezitliğe Vermeliyiz demiyorum, vermek zorundayım diyorum.
Peki, teşekkür ediyorum başkanım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Mezitli Belediye Başkanımız Ahmet Serkan Tuncer, Merkez Mahallesi muhtarımızın düzenlemiş olduğu bir etkinlikte esnaf vatandaşlarla, muhtarlarla bir araya geldi ve onların şimdi sorunlarını dinleyecek kahvaltının ardından. E, ne diyelim, farklı bir noktada yeniden bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.